Gelin kuzucuklar. Hadi gelin bakalım. Al kızım. Bir. Hadi. Gel minnak gel. Hepinize teker teker vereceğim. Al kızım. Yemiyorsan söyle, ötekiler yesin. Al bakalım. Kim kaldı başka? Sana da. Vi, seninki nerede anne? Evet. Kuzucuklarıma mama veriyorum. Gel bakalım. Sen de al. Gel. Gel. Hadi gel bakalım. Hop. Ay kız. Ne oldu? Seninkini aldılar mı? Al kızım. Kuzucuklarıma haftada birer kere konserve mama veriyorum. Al bakalım. Kim kaldı? Gel. Gel. Gel kızım gel. Seninkini de vereceğim. Hadi yiyin bakalım mis gibi. Aferin benim kuzucuklarıma. Evet, gurmenin balıklı mamasını veriyorum. Haftada bir kere. Mis gibi. Yesinler bakalım. Ay kız, sen yemedin galiba. Gel anneciğim sen ye. Al. Şunu ver de yesin. Ona bir kaşık daha koyalım Deniz. Bir saniye. Hop. Onlara biraz al kızım. Al anneciğim, kurban olsun sana. Heh. Bunun ağzını açtık. Hepiniz yemek zorundasınız. İki tane benim kedilerime yetiyor. Birer kaşık birer kaşık veriyorum. Hepsine yetiyor. Toşunuma vereyim. Toşunuma. Al toşun. Al. Al kızım sen de ye. Heh. Hadi bakalım. Vi. Hadi kendi mamana. Evet. Mamacıklar bitti. Şöyle kırıntılarını da koyalım. Bunlar çok pahalı çünkü. Tasarruf edelim. Aa, bu Dudu'nun maması. Buna niye sarılıyorsun sen? Heh.
Evet. Biz az önce balık kızarttık, yedik. Bunları da verdim, azıcık haşlama yaptım. Ama azar azar verdiğim için konserve günlerinde biz de kendimize balık yapıyoruz. Onlar da arkamızdan ya da önümüzden bunları yiyorlar. Göz hakkı kalmasın kuzucukların. Şuna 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 bak şuna, tüycük tüycük, bütün tüylere girdi o mamalar. <laughs> Afiyet şeker olsun.